Arkadaşlar bugün astrolojinin en çok merak edilen ilişkiler astrolojisinden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, sadece evli çiftlere değil, aynı zamanda evliliğin arifesinde olan nişanlı çiftler dahil olmak üzere, işte ev sahibi kiracı arasında dahil ikili ilişkilerde baktığımız harita çeşitleri. Bir anlamda sinastri ve kompozit harita dediğimiz her iki partnerin, her iki kişinin, yani farklı karakterde olabilir, farklı cinsiyette olabilir bu kişiler, onların birleştirilen haritasına kompozit diyoruz. Sinastri'de ise iki farklı haritanın kontaklarına bakarak birbirlerinin etkileşimlerini gözlemleyerek çeşitli teknikler kullanarak yorumlamasını yapıyoruz. Özellikle evlilik arifesinde olan ya da ciddi bir ilişkiye adım atmış, e, flört döneminde olan gençlere e, bunu mutlaka yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Peki ilişki haritalarında neler mevcuttur? Neden bakılması gerekiyor? İlişki haritalarında öncelikle sinastri haritalarında, yani iki farklı kişinin haritasının kombinasyonlarında işte maddi kaynaklarda uyum, ebeveynlik uyumu, e, ileride çocuk olursa çocuklarla ilgili e, uyumlar, cinsel hayat, tensel temas gibi, manevi olarak, ruhsal olarak kanalımızda uyuşuk, uyuşma var mı yok mu? Bunlara bakıyoruz. Elementsel dengeye bakıyoruz. Davranış karakter uyumuna bakıyoruz. Her iki kişinin birbirine uyumu nedir ne değildir diye. Aynı zamanda en ilginç tarafı tabii ki kadersel eş potansiyelini de e, görebildiğimiz için haritalarda bu her iki kişinin e, harita uyumunda evet bu kişi sizin ev, e, eşiniz olabilir, uyumunuz vardır ya da yoktur diye en son noktayı koyuyoruz. Kompozit haritalar bir daha sinastrinin üst kısmı olduğu için daha işlevseldir. Her iki çiftin e, haritasını tek hale getirmiş haldir dedim. Dolayısıyla burada da daha derine dalarak e, yine e, bu iki kişi birbirine maddi kaynaklarda uyum, aynı konular geçerli. Çocukların uyumu, ebeveynlik uyumu, iş, statü, meslek uyumu. En önemlisi ki astrolojinin temel taşıdır. E, elementsel uyum var mı yok mu hepsini teker teker kontrol ediyoruz. Bir sentez oluşturuyoruz, raporlama yapıyoruz. Yaklaşık bu sentezi hesaplamak e, öncesi için söylersem en az üç dört saatimizi almakta. Ortalama üç dört günde e, çiftlerin hem sinastri haritalarının hem kompozit haritalarının raporlarını oluşturabiliyoruz. Tamamen objektif bir bakış açısıyla kendilerine sunuyoruz. En sonunda da eğer uyumlularsa hayırlı uğurlu olsun diyoruz e, ve konuyu kapatıyoruz. Bir dahaki e, e, videomuzda da e, soru astrolojisinden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü çok az biliniyor ya da yanlış biliniyor. Horary astrolojisi diyebiliriz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.